Merhaba arkadaşlar, öncelikle bugün sizlerle Q G I S üzerinden raster analizlerini gerçekleştirme işleminin adım adım nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağım. E, raster analizden kastımız şimdi hani normal dem verisi, hazır dem verisi üzerinden oluşturduğumuz e, raster analizleri olan bakı eğim gibi, slope, axpet, hillshade gibi e, analizler değil. Öncelikle bizim yapmamız gereken bir dem verisini nasıl oluşturabiliriz? Bir raster veriyi nasıl oluşturabiliriz? Ve ben bunu Yunanistan'ın Gavdos Adası üzerinden göstereceğim. E, yollarla beraber göstereceğim. Yolların uzunluğuna göre ben yükseltiyi, e, sayısal yükseklik modülünü raster veri olarak dönüştüreceğim ve ortaya çalışmanın nasıl ilerleyeceğini gösterecek bir örnekle bu dersi sonlandırmaya çalışacağım. Onun için ilk olarak yapmamız gereken, e, pardon, e, verilerimizi çağırmak. Verilerim benim <clears throat> e, masa üstünde bulunan Gavdos Adası'na ait verilerim var. E, bunu siz farklı bir il üzerinden, farklı bir ülke veya farklı bir şehir üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Benim seçtiğim konu Gavdos Adası ile alakalı olduğu için bunun üzerinden yapmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle Gavdos Adası'na ait e, yolların shapefile dosyasını gördüğünüz gibi ve Gavdos Adası'nın e, il sınırlarını e, getirttirdim. Bakın arkadaşlar, yeri gelmişken burada bir hata var. Onu da göstereceğim. İl sınırlarını getirttirdim ama yalnız yollarla örtüşmediği için, yolların e, koordinat değerleriyle örtüşmediği için bunu nasıl düzenleyebiliriz? Ondan dolayı açılmıyor. Onu göstereyim hemen. Şurada ünlem var, soru işareti var. Soru işaretinin üzerine tıkladığınızda benim Gavdos Adası Greek Grid e, koordinat sistemi içerisinde e, iki bin yüzlük paktaya geliyor ve ben bunu işaretledim ve seçili hale getirdiğimde ve bana Gavdos Adası'nın bulunduğu yeri gösteriyor şu şekilde. Onaylıyorum. Tekrardan Gavdos sınırlarını zoom to layer yapıyorum ve yolları da üste alıyorum şu şekilde ve ona e, koordinat değerleri örtüşmüş bir şekilde e, çalışma alanını göstermiş oldu bize. E, raster analizimizi daha çok işte dediğim gibi bu yollar üzerinden gerçekleştirmeye çalışacağım. Onun için hemen e, analiz işlem araçlarından başlayalım. Şurada gördüğümüz e, veri tabanları içerisinde analiz e, tools'ları içerisinde işleniyor kısmına geliyorum arkadaşlar. Burada araç kutusunu seçiyorum. Araç kutusu içerisinde şurada arama butonu var. İlk olarak yapmam gereken sırasıyla gidiyoruz. Dikkat etmeniz gereken husus da burada ve dosyayı kaydedeceğiniz klasör, klasörü de seçerken kayıt adlarını da mutlaka doğru bir şekilde yazmanız lazım ki tek tek işlemleri seçerken dosyalar halinde sıkıntı yaşamamamız adına buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu da baştan belirtmek istiyorum. Ve hemen ve V to raster, raster dediğimiz e, araç tools'unu açıyorum bu şekilde. Sağ tıklıyorum. X S Back Project olanı tıklıyorum ve böyle bir sayfa karşıma geliyor. Tekil işlem olarak çalıştırıyorum arkadaşlar ve sonuç olarak V to raster analiz e, sekmesi önümüze gelmiş oldu. Şurada dikkat etmemiz gereken şey, ben yolların, Gavdos'a ait yolların Gavdos sınırlarına, il sınırlarına göre bir raster verisini oluşturmasını istediğim için burayı Gavdos Roads olarak seçiyorum. Burada yapmam gereken hiçbir şey yok. Direkt aşağı inmeden önce şurada A T T R yazan kısmın altında I D'mi işaretliyorum. Yani yolların her birine ait olan I D'si otomatikman gelmiş oluyor. Bunu da yaptıktan sonra e, Advanced Parameters'e geliyorum ve burada ayarlanmadı yazan kısmı tıklıyorum. Calculator from Layer yazan kısma yolların Gavdos sınırına göre kesilmesini istiyorum. Dem haritamın da, yani raster analizim de ona göre oluşmasını istediğimden bunu seçiyorum ve Gavdos Adası'nın elli binlik bir ölçeğe sahip olduğunu bildiğimden dolayı mutlaka buraya yapacağınız çalışmanın ölçeğini yazmanız gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra aşağıya iniyorum ve burada e, geçici olarak kaydet, raster yapılmış halini diyor. Onun kaydedeceğim yeri şuraya tıklıyorum ve dosyaya kaydet diyorum. Dosyaya kaydedeceğim yere rast iki diyorum. Ben burada daha önceden yaptığım için e, yenilemiş olacağım sadece. Evet yapıyorum ve çalıştıra basıyorum. İlk yapmamız gereken işlem bu oluyor arkadaşlar. V-Rast dediğimiz olay. V to rast dediğimiz. Daha sonra bunu gerçekleştirdikten sonra karşımıza yolların bu şekilde raster e, düzenli olan hali çıkmış oluyor. Raster'a dönüşmüş hali çıkıyor daha doğrusu. İkinci analizimiz ise, işlem aracımız ise e, Restart dediğimiz şurada gördüğünüz gibi bu oluyor. Bunu da sağ tıklayıp açtıktan sonra tekil işlem olarak çalıştıra basıyorum. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, şu üç noktayı tıklıyorum. Az önce oluşturduğum Rast iki dosyasını çağırıyorum şu şekilde. Burada karışmıyorum hiçbir şeye. Sadece şurada A S C olarak yazan şeyi dest olarak yazıyor, işaretliyorum. Ve şurada one cell dediğimiz Ranger per line e, sınırını kal, tikini kaldırıyorum. Hemen e, print cell counts'u seçiyorum ve read map as integer olanı da seçiyorum. Tikini oluşturduktan sonra şurada advanced parameters yazan kısmın yine kaydedeceğim e, sınıra göre yapıyorum. Gavdos Constance'e göre ve elli binlik bir P A F'da olduğunu bildiğimden dolayı, ölçeğe ait olduğunu bildiğimden dolayı burayı elli bin yapıyorum. Kaydedeceğim yeri şuradan seçiyorum. Dosyaya kaydet diyorum ve burada report olarak tekrardan güncelliyorum. Bu şekilde çalıştıra basıyorum. Şu anda çalış e, analizi gerçekleştiriyor. Evet arkadaşlar, bu analizi de gerçekleştikten sonra hemen e, yapacağım diğer işlem aracı ise Promax Raster olan Promax Raster'ı seçiyorum şu şekilde. Burada otomatik olarak Rast iki yaptığımız analiz geliyor karşımıza. Ee, şurada kaydedeceğim yine e, dosyayı seçiyorum. Rat alt dist stat olarak yapıyorum. Kaydet diyorum. Siz dosya adını kendinize göre oluşturabilirsiniz. Yeter ki karıştırmayın dosya isimlerini. Daha sonra algoritmayı çalıştırdıktan sonra çıktı dosyası olarak aç diyorum ben bunu. Algori şu yön ve allocation yazan kısımların tikini kaldırıyorum arkadaşlar. Bana lazım olan yer burası sadece. Bu şekilde yaptıktan sonra çalıştıra basıyorum. Şu anda işlem gerçekleşiyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu kapatıyorum. Bakın. Burada dikkat etmemiz gereken şey, şunu üste alıyorum hemen. Gördüğünüz gibi şu alan sınırları içerisine ait bir dem ya da raster veri oluşturmasıydı. Ve şu anda bizim en önemli işlemimiz gerçekleşmiş oldu. Yani buraya kadar yapabiliyorsak eğer doğru ilerlediğimizi gösteriyor. Şu alan sınırları dışarıda kalıyorsa, şu arka tonda, fonda duran siyah e, sınırlar dışında kalıyorsa alan sınırı, yanlış bir şeyler e, oluşmuştur. Yanlış işaretleş, işaretleme yapılmıştır. Ondan dolayı siz bunu bu videoyu izledikten sonra dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra <clears throat> bu analizi de gerçekleştirdikten sonra ardından hemen regrowth distance, yani mesafe, regrowth distance yazıyorum. E, mesafe analizini gerçekleştireceğim. <clears throat> Sağ tıklıyorum. X to S back tıklıyorum. Tekil işlem olarak çalıştırıyorum. Ve burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, output, şurada equation'ın olmasına dikkat edelim. Ve şuradaki output distance'ın tikini atalım mutlaka. Tekrardan kaydedeceğim yeri seçiyorum şu şekilde. Kaydedeceğim yer e, Gavdos sınırları arası, e, sınırları içerisinde olsun istiyorum ve şuraya elli bin ölçekli bir e, harita olduğu için onu da yazıyorum. Ve burada e, tekrardan yapmam gereken şey dosyayı kaydedeceğim yer. Dosyayı şuradan dosyayı kaydet diyorum. E, şu şekilde. Mesafe olduğu için arkadaşlar şu alttakini yapmıyorum. Mesafeyi kaydediyorum. Distance olduğunda. Dosyayı kaydet diyorum. <coughs> Buna rast üç diyelim. üç yazalım. Bir dakika. Rast alt üç. Kaydet diyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar çalıştırıyorum. Şu anda bu analizimizi de gerçekleştiriyor. Gerçekleştirdi. Şimdi biz yapılan işlemi daha iyi görebilmek adına şuradaki Gavdos'un üzerine tıklıyorum. Ya da şu anda üst üste tıkladığımda sembolojiye direkt geliyor ve şurada içini boşaltarak göstermeye çalışacağım. Yani şu şekilde. Bu analizi de gerçekleştirdikten sonra yapmam gereken ana, diğer analiz ise Clip Raster with Polygon. Yani Clip Raster dediğimiz olay alttaki raster verinin bu poligon sınırı olduğundan dolayı, Gavdos Adası bir poligon sınırı olarak geçtiğinden dolayı bu sınır içerisindeki bulunan raster veriyi kliplemek istiyorum. Sınır içerisinde olsun istiyorum. Arka tarafta duranlar gözükmesini istemiyorum. Ondan dolayı Clip Raster with Polygon seçiyorum ve bu şekilde ekran karşıma geliyor. Burada yapmam gereken şöyle göstereyim arkadaşlar. Road Dist yazan kısım var ya, onu seçiyorum. Ee, daha sonra şurada e, seçmem gereken yine Gavdos Kontan e, sınırının e, getirmek, poligon sınırını getirmek ve e, daha sonra kaydedeceğim yeri, kırpıp kaydedecek yeri seçiyorum. Dosyaya kaydet diyorum. Orası da çıktı olarak bir isim koyalım. Alt tire yapalım. Şu şekilde tikini de oluşturduktan sonra çalıştıra basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar raster analiz işlemimiz bu kadar olmuş oldu. Şimdi ben e, sonuç olarak size şunları göstermek istiyorum. İşte bu. Şunu da bir üste alalım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi yolların mesafesine göre, uzunluğuna göre, yani distance mesafe uzunluğuna göre biz yükselti değerlerini e, raster veri olarak ortaya çıkarmış olduk. Ve raster veriyi nasıl kliplenmesi gerektiğini de göstermiş olduk. Yolun geçtiği yerleri düz olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Sonuca bakıyorum şu anda. Bakın gördüğünüz gibi yolun geçtiği yerler düz alanlar, engebesi az olan alanlar olarak gözüküyor. Ee, onun dışında kalanlara bakıyorum. Yükseltisi yüksek olan, bakın yükselti değerleri fazla olan yerler olarak gözüme çarpıyor direkt. Şimdi yolları da bir üst kısma alalım. Gördüğünüz gibi haritamız bu şekilde sonlanmış oldu arkadaşlar. Anlamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa e, bu videonun altında açıklama kısmında iletişim adreslerimi veriyorum. Özel ders ve harita siparişleri gibi e, istekleriniz de olduğunda aynı şekilde iletişim adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.